Evet, Mert Hakan Yandaş'ın açıklamalarını dinledik, hatırladık. Volkan, seninle başlayacağım. Zaman zaman performans inişi çıkışı, işte milli takıma çağrılmaması ayrı tepki görüyor Mert Hakan Yandaş'ın ki Fenerbahçe'nin çok isteyerek transfer ettiği bir oyuncuydu.
Evet.
Ki kendisi de istekli aslında, her zaman isteğini görüyoruz. Sonuca ulaşamadığı konuşuluyor zaman zaman da. Sen oyuncuyla ilgili genel olarak ne söyleyeceksin?
Bir kere yani bu açıklamalarından da Antwerp maçı sonrası da bir konuşma yapmıştı. O açıklamalarından da görüyorum. Bazı oyuncularımız maalesef bizim hani bu medya iletişimi konusunda çok zayıflar. Yani böyle
İletişim yok ki. Yani
şöyle şundan bahsediyorum. Demek istediğini yanlış aktaran, dil kullanımı, doğru iletişim konusunda Mert Hakan'ın gidişatını en azından çok beğeniyorum.
Dil, evet.
Nazar değmesin.
Altay da öyle, Altay Bayındır da öyle.
Altay Bayındır ve Mert Hakan. Ve Mert Hakan'ın da işte artık Gustavo'nun yaşı belli, Mesut Özil'in yaşı belli. Geleceğin Fenerbahçe kaptanlarından biri olabileceğini düşünüyorum. Çünkü o temsil kabiliyeti var. Bu çok önemlidir. Kaptanlık pozobendini takan adam için. Bu çok önemlidir. Mert Hakan'da da bu yavaş yavaş gözüküyor ki bunu gösterebiliyor.
Abartıldığı kadar kötü oynayan bir takım yok diyor Mert Hakan Yandaş. Acaba futbolcular için böyle bir futbolcudan böyle bir açıklama gelince bu sözü Barcelona'dan da bir futbolcu söylemişti geçtiğimiz haftalarda, kimdi? Hatırlayınca söyleyeceğim. Yine kötü giden Barcelona'ya ilgili aynı cümleyi kurmuştu aslında. Yani acaba takımda aralarında şunu mu konuşuyor? Ya biz kötü değiliz. Neden bu kadar tepki görüyoruz? Sorun ne? Ne konuşuyor olabilir acaba?
Şimdi
Abartıldığı kadar dediğine göre.
şunu kabul edelim. Elbette oyun olarak mesela Vitor Pereira'nın basın toplantısında da ifade ettiği Alanyaspor maçında iyi oynadık ama işte şanssızdık. Kayseri maçında toplarımız direkten döndü gibi açıklamalar var ama kim ne derse desin. Futbol. Yani şöyle eleştiriler oluyor ya kardeşim, skor yazarlığı yapma, spor yazarlığı yap, oyunu eleştir, skoru eleştirme filan. Bu oyunla ilgilenen herkes önce sahadaki sonuca bakıyor.
Tabii.
Taraftarı da, gazetecisi de, eski futbolcusu, yorumcusu da, yöneticisi de, teknik adamı da, başkanı da hepsi böyle. Hiç kimse bana şey anla ya iyi oynuyoruz işte o yüzden şöyleyiz böyleyiz falan. Hiç kimse onu söylemesin. Sağ sonucu gelmediği sürece eleştirilirsiniz. Daha sert eleştirilirsiniz. 3 tane üst üste mağlubiyet, arkasından son saniye penaltısıyla gelen 1 puan.
Olmasa 4'te 4 mağlubiyet oluyor ki Fenerbahçe tarihinde var mı bilmiyorum. Emin değilim. Bence yok. Yanlış bilmiyorsam. Yani böyle tarihi yazmanın kötü anlamda eşiğinden dönmüş bir takım da eleştirilir. Hatta abartılarak eleştirilir. Çünkü sonuçta bu takım tamam belki işte bazı oyuncuların beklenen yani transferlerin, bazı transferlerin beklenen etkiyi yaratamamış olması, Mesut Özil'in işte beklenen performansı yakalayamamış olması gibi birçok sebep olsa dahi bu oyuncu grubu Türkiye'nin en kaliteli 3-4 tane takımından bir tanesi.
Evet.
Bu tabloyu siz insanların önüne koyarsanız insanlar da doğal olarak size eleştiride bulunur. 12 tane maçta 4 mağlubiyet var. Yani ortada abartıldığı kadar kötü bir durum olmayabilir. Fenerbahçe sezonu şampiyon da tamamlayabilir. Bunların tamamı mümkün ama insanlar biraz da gidişata, oyuncuların sahadaki vücut diline bakarak veya teknik adamın kenardaki vücut diline bakarak bu tepkileri, bu eleştirileri yapıyorlar. O yüzden bence bu eleştirileri de abartıldığı kadar şey görmesinler, küçük görmesinler. Ciddi bir durum var ortada. Galatasaray maçı Fenerbahçe açısından olumsuz sonuçlanırsa daha da ciddi bir durum ortaya çıkar. O yüzden herkesin bu bilinçle pazar gününe hazırlanması ve ona göre sahada olması lazım. Çünkü Fenerbahçe takımı, şimdi Fenerbahçe arması Galatasaray arması değil. Fenerbahçe oyuncuları gerçekten çok kaliteli oyuncular. Bu takım bu puanda olmaz. Yani 12 maç 20 puan olmaz yani. Bunun açıklaması yok. Burada bir kurtuluş maçı ya da yeniden geri dönüş maçı olarak Galatasaray maçı denk geldi fikstürde. Bu maça Fenerbahçe'nin o bilinçle, o konsantrasyonla hazırlanması lazım. Hem teknik adamı hem oyuncu grubu ve bu 3-4 maçlık kötü gidişi bitirmeleri ve yeniden ayağa kalkmaları lazım.
Şimdi gelen mesajlara bakıyorum tabii, senaryoları konuşuyorlar işte, berabere biterse ne olur, Galatasaray yenerse ne olur. Bu gece isterseniz olası senaryolarda her iki takımda da neler gelişebileceğini de konuşalım ilerleyen dakikalarda. Size de soralım. Mert Hakan'la ilgili, Mert Hakan'ın açıklamalarıyla ilgili şöyle bir şey yazmış izleyicimiz. Kendi sanki içinden gelenleri söylemiyor da birisi eline kağıt vermiş onu okuyor gibi. Bütün oyunculara öyle demiş izleyicimiz.
Tam onu söyleyecektim.
Sen öyle mi düşünüyorsun?
Ya farklı düşünmüyorum ben de. Yani sonuçta Volkan'a katılıyorum. Çıkıp sorulara verdiği cevaplar güzel ama öncesinde bir hazırlık vardır. Yani sonuçta Fenerbahçe oyuncusundan bahsediyoruz. Kim olursa olsun öncesinde orada iletişimden sorumlu arkadaşlar mutlaka ya da teknik, tabii ki teknik kadro ve yönetim bilgisi dahilinde bugün Mert Hakan'ın simgesel olarak da Mert Hakan'ın çıkıp konuşması da bir mesajdır.
Bir ortak dil oluşturulmuş diyorsun yani.
Neden mesajdır? Mert Hakan konusunda iki kulüp arasında geçen sene yaşananlar var. Hem oyuncu motive ediyorsunuz hem kendi camianıza bir takım mesajlar veriyorsunuz.
Evet.
Ben son cümlesine takıldım ya, yalnız. Yani manşeti son cümleden, bir gazeteci olarak son cümlesinden çıkarırdım herhalde. Kazanıp eğleniriz beraber cümlesi bana biraz enteresan geldi. Bence Fenerbahçe'nin şu an eğlenmek için zamanı yok. Kazansa bile bunu büyük olgunlukla karşılamalı. Çünkü daha ortada kazanılmış hiçbir şey yok. Yani
Yani derbi kazanmak yetmez diyorsun Fenerbahçe'ye.
eskiden Fenerbahçe bir şekilde bu Galatasaray işte 6-0 vesaire bir şekilde götürüyordu işte Kadıköy'de yenilmezlik falan filan derken 7 sene oldu. 7 senedir sen yok ortada bir kupa yok ve bunu taraftara da anlatamazsın. Bence Fenerbahçe taraftarı da bu konuda artık daha bilinçlidir diye düşünüyorum. Yani Fenerbahçe taraftarını bir Galatasaray galibiyeti herhalde mutlu olması için yeterli olmayacaktır diye düşünüyorum.
Ya kısa süreli bir mutluluk olur.
Ha, maçla ilgili senaryolardan bahsedeceksek maç öncesi bir senaryodan bahsedeyim şöyle. Hani iki takımdan hangisine beraberlik bir puan kabul ediyor musun? Maça çıkmana gerek yok desek sence kim kabul eder mesela Volkan?
Bence ikisi de kabul etmemeli.
İkisi de kabul eder mi?
Ama eder mi?
Trabzonspor eder. Beraberliği <laughs> Trabzonspor güle oynaya kabul eder bu maçın berabere
<laughs> Bayağı güle oynaya kabul eder.
Şimdi şöyle bir durum var.
bitmesini.
İki testiden birisi kırılacak. Gerçekçi olalım. Galatasaray'ın biraz daha kredisi var ama lig şampiyonluk yarışından bahsediyoruz. Ama Fenerbahçe'nin kaybı durumunda Fenerbahçe'de sonucu, saha içi sonucu saha dışına çıkacak. Yani olay artık futbolcular ya da teknik kadro özelinden çıkıp tamamen Ali Koç'un başkanı tartıştığı bir süreç başlayacak. Bu sadece Pereira ile ilgili bir süreç değil.
Evet.
Dolayısıyla bence beraberlik sanki bu tartışmaları biraz daha öteleyecektir diye düşünüyorum. Tabii ki iki takım da kabul etmez. Tabii ki iki takım da sahaya galibiyet için çıkacaktır. Şampiyonluk için kritik maçlardan bir tanesi ama felaket senaryosunu
Lig yarışı açısından söyledim ben.
yaşamaktansa bence bir puana hayır demeyecek kişiler olabilir diye tahmin ediyorum ben.
Bence iki taraf da hayır demez.